Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde lambaların parlaklığı ile ilgili sorular çözeceğiz. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Özdeş lambalarla kurulmuş devrede hangi iki lamba aynı parlaklıkta yanar diyor. Lambaların özdeş olduğu söyleniyor. Önce kısa bir özet yapalım. O da şu, lambaların parlaklığı deyince ben lambanın gücüne bakarım arkadaşlar. Lambanın gücü V çarpı I'dir ya da V yerine I çarpı R yazarsam I kare çarpı R'dir. Ya da I yerine V bölü R yazarsam V kare bölü R'dir. Dolayısıyla bunların hepsi arkadaşlar güç ifadesidir. Şimdi eğer lambalar birbirinden farklıysa, yani daha doğrusu özdeş lambalar değilse mecbur güce bakmak zorundayım. Ama lambalar özdeşse bunların R'leri birbirine eşit olmak zorunda özdeş lambaların. Dolayısıyla R'ler aynıysa ben akıma ya da R'ler aynıysa ben gerilime bakarak ne yapabilirim arkadaşlar? Soruyu çözebilirim. Şimdi bu soruda lambaların özdeş olduğu verilmiş. Dolayısıyla ben burada güç ifadesi yerine ya da güç yerine akım ya da gerilime bakarak sorumu çözebilirim arkadaşlar. Şöyle ki bakın dikkat edin. Örneğin gerilimden gidecek olursam üreticimin gerilimi ne benim? V. Dolayısıyla şu lamba direkt üretici paralel bağlı olduğu için bu lambanın gerilimi de V. Ve dikkat ederseniz şu kolla şu üstteki kol, yani şu iki paralel X ve Y artı Z birbirine seri. Buraya tek bir kol gibi düşündüğüm zaman bu kol da yine üretici seri bir kol. Dolayısıyla bu kolun gerilimi de V olacak. Şimdi bu kolda biz ne yapalım? Bu gerilimi paylaştıralım arkadaşlar. Nasıl paylaştırırız? Şurası şu iki lambaya R bölü 2 derim. R'ye R dersem dirençlerine. O zaman buna ne diyeceğim? R diyeceğim. Seri devrede dirençler gerilimle ya da gerilim dirençlerle doğru orantılı paylaşılır. Yani ne demektir bu? Şuradaki benim üreticimin gerilimi V ise ikisini bu alır. 2V bölü 3'ünü V bölü 3'ünü de bu alır. Dolayısıyla V bölü 3'ünü de bu alır. Yani ne oldu? Şu nokta ile şu nokta arasında ben ne demiş oldum? V bölü 3 demiş oldum. Dikkat edin. Şu nokta ile şu nokta arasında da 2V bölü 3. V bölü 3 ile 2V bölü 3'ü toplarsam ben 3V bölü 3'ten ne elde edeceğim arkadaşlar? V'yi elde edeceğim. Tekrar söylüyorum. Nasıl paylaştırdım ben bunu? Buradaki eşdeğer direncim R bölü 2. Buradaki eşdeğer direncim, daha doğrusu buradaki direncim R. O halde bu direnç bunlara göre iki kat daha fazla gerilim alacak. O halde 2V bölü 3 dedim. V bölü 3 de bunlara paylaştırmış oldum arkadaşlar. Buna göre en büyük gerilimi kim aldı? T aldı. O zaman T'nin parlaklığı en büyük olacak. Dikkat ederseniz burada Z'nin parlaklığı ne olacak? Neydi? 2V bölü 3'tü. O halde T büyüktür Z dedik. O da büyüktür X. O da eşittir Y diyeceğiz. Dikkat ederseniz X, Z'ye eşit parlaklıkta yanmış oldu. Tabi bize bu sıralamayı sormuyor. Bize neyi soruyor? Hangileri eşit parlaklıkta yanar diyor. Dolayısıyla X ve Y olacak. Zaten ben iki tane lambayı birbirine paralel olarak bağlarsam bu iki lamba eşit parlaklıkta yanar.
Onu da söylemiş olalım arkadaşlar. Ama tabi burada amacımız olayı anlatmaktı. Dolayısıyla biraz daha o kadar hemen pratikte bu ikisidir demedik arkadaşlar. Şimdi şekildeki devreler özdeş piller ve özdeş lambalarla kurulmuştur diyor. Üreteçlerin iç dirençleri önemsiz olduğuna göre X, Y ve Z lambaların ışık şiddetlerini kıyaslamamız isteniyor bizden. Yine burada çok rahat bir şekilde ben gerilimden gidebilirim. Bunun gerilimine V dersem, buna V dersem şurası 2V oldu. Dolayısıyla bu da 2V'dir. Paralel olduğu için bunların hepsi birbirine dikkat edin. Hepsi paralel burası. Şu üreticinin olduğu kol, bu kol ve bu kol birbirine paralel. Dolayısıyla X lambasının uçları arasında 2V'lik gerilim oluşturduk. Şimdi buna V dedim, buna V dedim. Dolayısıyla hepsi birbirine paralel. O halde Y lambasının uçları arasında V'lik gerilim oluştu. V bu, V buysa burasına 2V dedik. Seri dikkat ederseniz burası 2V ise o zaman V'sini bu aldı, V'sini bu aldı. Ne yaptık o zaman biz sıralayacak olursak? X en parlak, sonra Y eşittir Z'dir dedik arkadaşlar. Evet, iç direnci önemsiz üreteç ve özdeş lambalarla şekildeki devre kurulmuştur diyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde bir sorumuz var burada. Şimdi bakalım arkadaşlar. Önce devreyi bir inceleyelim. Devremiz nasıl bir devre? Aslında devremi ben şöyle çizebilirim bakın. Şöyle yapalım. Şurada ne var? M var. Ardından şuraya getirdim, bir üreteç koydum. Dikkat ederseniz. Şurada L lambası var. Geldi buraya. N lambası var. Şimdi dikkat edelim. K'nın ucu burası. Aslında şu nokta ile şu nokta uç olarak aynı uç. Dolayısıyla ben K'yı şöyle bağlarsam hiçbir yanlışlık yapmış olmam arkadaşlar. Dolayısıyla devre bu hale gelmiş oldu şimdi. Peki bu nasıl bir devre oldu? M lambası dikkat ederseniz doğrudan üretece bağlı. Üreticinin gerilimini örneğin ben V diyecek olursam M lambasının gerilimi doğrudan ne olacaktır arkadaşlar? V olacaktır. Bunu ne yapmış olduk? Belirlemiş olduk. Şimdi şuraya bakalım. Şu kol. Bakın K ile L birbirine paralel. Bu da N'ye seri bağlı. K ile L paralel ve N'ye seri bağlı bunlar. Dolayısıyla aslında şu nokta ile şu noktanın arası, yani şunların hepsinin uçlarının, yani şu iki nokta arası üreticinin gerilimine, yani V gerilimine eşittir. Peki bir önceki soruda, daha doğrusu ilk soruda yaptığımız gibi şimdi V'lik gerilimi paylaştıracağım. Şuraya nedir demiştim ben? Seridir demiştim arkadaşlar. O zaman bu V'nin 2V bölü 3'ünü N lambası alırken şunlar ne alacaklar yine? V bölü 3. Şurada ne alacak o halde? V bölü 3'lük gerilim alacak. Dolayısıyla bakın şimdi buna göre kıyaslayalım. K lambası ışık vermez. Yok öyle bir şey. K lambasının uçları arasında gerilim var. Dolayısıyla bu yanlış. L ve N eşit parlaklıkta yanar. Şimdi L hangisiydi? V bölü 3'müş. N hangisi? 2V bölü 3'müş. Hayır, bu da yanlış. En parlak M lambası yanar. Evet, ona baktığım zaman bunun doğru olduğunu ne yapmış oldum arkadaşlar? Görmüş oldum.
Evet, şekildeki elektrik devresinde K, L, M, N lambaları özdeştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Yine bu devreyi de şimdi biz birazcık düzenleyelim arkadaşlar. Nasıl bir devre? Böyle baktığımız zaman karmaşık görünüyor. Bakın şurada bir üreticim var. Şurada ne var? M lambası var. Ardından M lambası ile L lambasının birbirine ne olduğunu görüyorum aslında. Ben paralel olduğunu görüyorum arkadaşlar. Burası nedir? L lambasıdır. Bunu ne yapmış olduk? Belirlemiş olduk. Şimdi bunu çizdikten sonra eğer X anahtarını kapatırsam ben şu noktayla şu noktaya bağlı dikkat ederseniz N lambası, aslında K da bu noktayla bu noktaya bağlı dikkat ederseniz. O halde ben bunu şöyle yapabilirim. Üreteçten çıktık. L ile M ne oldu? Birbirine paralel oldu. K ile N de birbirine aslında şöyle yaparsam paralel oldu. Şurada K'mız var. Şöyle yapalım. Bir de burada en üstte bir de N çizelim arkadaşlar. İşte bu devremizin aslı budur. Yani ne olmuş oldu? Üreteçten çıktı. Bu X ne gitti? Akım ardından çıktı N'ye ve K'ya. Şuradan da K'ya gitti. Yani şuna benzer bir devre elde etmiş olduk. Ha, göremedik diyelim. Bu sefer ne yaparız arkadaşlar? Harflendiririz. Buraya X diyelim. O halde buraya Y noktası diyelim. Şimdi X ve Y'yi ne yaptım ben? Dışarıya çizdim. Şu noktaların hepsi ne olacak arkadaşlar? Y noktaları olacak. Dikkat ederseniz şunların hepsi N olacak. Sadece N'nin yanına bir anahtar çizeceğiz. O kadar arkadaşlar. Buraya X demiştik. Bakalım şuradaki herhangi bir nokta herhangi birine uymuyorsa buna da ne dedik bu uçlara? Z dedik arkadaşlar. Araya da neyi çizelim biz o zaman? Z'yi çizelim. Şimdi L lambası nerede? X, Z arasında. Şurada. Bu kim? L lambası. M lambası nerede? X ile Z arasında dikkat ederseniz. Evet, X ile Z arasında. Hemen onu da çizelim. M'mizi de çizdik buraya. Dikkat ederseniz. Ardından ne var? Y ile Z arasında K lambası var. Şu kimmiş? K lambasıymış. Y ile Z arasında bakın görüyor musunuz? Burada da kim var o halde? Yine L lambası var ama şurada bir de açık ya da kapalı olacak şekilde anahtarımız var arkadaşlar. Uçlarımız da bunlar. İşte devremiz bundan ibaret bizim. Bakın bu devre daha açık bir devre oldu. Buna göre gördüğünüz gibi K ile N birbirine nasıl çıkmış oldu? Paralel çıkmış oldu arkadaşlar. L ile M de seri. Bakın L ile M seri. K ile N paralel. L ile M seri. Ardından K ile N'nin paralelliğine seri bağlı oldu burada dikkat ederseniz. Yani L ile M seri, K ile N seri, bunlar da birbirine ne olmuş oldu? Seri olmuş oldu. Aslında ne yapmış olduk biz burada? Aynı devreyi çizmiş olduk. Şimdi buna göre X anahtarı açıkken L ile M lambaları eşit şiddette ışık verir diyor. X anahtarımız burada. Zaten L ile M paralel, her halükarda bunlar ne yapacak? Eşit şiddette ışık verecek. X anahtarı kapatılırsa K lambasının ışık şiddeti azalır. X'i kapattım.
X'i kapattım. X'i kapattığım zaman ne yapmış olduk aslında biz? Bu devrenin X'i kapattığımızda devrenin gerilimini ya da şöyle yapalım, bakın şimdi X açıkken daha farklı bir şey yapalım. Buraya da V diyelim. Buna da V diyelim. Dolayısıyla X açıkken şimdi şurası R bölü 2 olacak. Şurası R olacağı için bu ne alacak? 2V alacak. 2 kat daha fazla ne yapmış oldu? K lambası gerilim almış oldu. Şimdi ben bunu kapattığım zaman dikkat ederseniz kolun ne kadar gerilim var? 2V burası, V de burası. Dolayısıyla 3V'lik gerilim var. Kapattığım zaman şimdi R bölü 2, R bölü 2 o zaman eşit paylaşılacak. 1,5 V. O zaman K'mız da alacak 1,5 V. O zaman bunlar da alacak 1,5 V, bu da alacak 1,5 V. Yani K ne yapmış oldu? 2,5 V'lik gerilim varken 1,5 2'lik gerilim varken 1,5'luk gerilime düşmüş oldu. Dolayısıyla K'nın ışık şiddeti ne yaptı burada arkadaşlar? Azalmış oldu. O zaman ne dedik? 2'ye doğru dedik. X anahtarı kapalı iken N ile M lambaları eşit şiddette ışık verir. Evet, bunlar zaten birbirine paralel, özür. N ile M diyormuş arkadaşlar. N lambası hangisiydi? Şuydu. N lambası burada. M lambası. Evet, kapattığım zaman burası 1,5, burası 1,5. Bunlar da 1,5'tur demiştik. Bu da doğru olmuş oldu arkadaşlar. Özdeş lambalar ve potansiyel farkı 3V olan üreteçle kurulu şekil 1'deki devrede bulunan K ve L lambaları şekil 2'deki gibi potansiyel farkı 5 volt olan üretece bağlanıyor. Lambaların parlaklıkları için ne söylenebilir demiş. Bunlar özdeş arkadaşlar. 3V ise bakın şu R, şunlar R bölü 2 seri bağlı birbirine. O zaman 3V'nin 2V'sini alırken V, V diyeceğiz bunlar arkadaşlar. Şimdi buraya ne dedik biz? 5V dedik. R burası, R burası, R bölü 2 burası. Bu ne anlama geliyor o zaman? 2V bu alır, 2V bu alır, V bu alır, V bu alır. Bakın 2, 4, şu nokta arasında da V dersem toplamda ne yapmış olduk? 5V yapmış olduk. Burası 2V'ye V'ydi. Toplamda ne yapmış olduk? 3V yapmış olduk. Ne söylenebilir diyor. Şimdi baktığım zaman evet K lambası, evet lambaların parlaklığı için diyor. K lambası neydi? 2V'ydi. V'ye düştü. O zaman K ne yaptı? Azaldı. L lambası V'ydi. V oldu. L o zaman ne yapmadı arkadaşlar? Değişmemiş oldu. Evet, özdeş lambalarla kurulan şekildeki devre için verilen yargılardan hangileri yanlıştır demiş arkadaşlar. Hangileri yanlıştır demiş. Peki buna göre bakalım şimdi. Buradan da isterseniz akım geçirelim. Şöyle yapalım. Çünkü devrenin ne yapmıyor? Devrenin direnci değişmiyor. Dolayısıyla akımdan gitmemizde herhangi bir sakınca yok. Şimdi şurada yalnız bir kısa devremiz var. Bunu görüyoruz arkadaşlar. Bu kısa devreyi unutmayalım. T'yi ne yapmış olduk? Böylece zaten söndürmüş olduk. T çünkü ne oldu? Kısa devre oldu. Şimdi buranın direnci R, buranın direnci 2R. Dolayısıyla buradan 2 akım geçerse buradan 2 akım, daha doğrusu 2R'den I akım geçerse R'den 2 i'lik akım geçecek. Dolayısıyla şuradan kaç i'lik akım gelmiştir? Toplamda 3 i'lik. O zaman K ne yaptı? En parlak yandı. L'den i'lik akım geliyorsa bu aynı akım M'den de geçecektir. Dolayısıyla LM eşit parlaklıkta yandı. Dolayısıyla sıralarsam K, N, L eşittir M şeklinde sıralarım. Bakalım şimdi. En parlak N lambası yanar. Yanlış. Ha, tabi bize yanlışı soruyor. Dolayısıyla soruya göre doğru. Bütün lambalar ışık verir diyor. Hayır, bu yanlış. Dolayısıyla tabi soruya göre doğru. L ve M eşit parlaklıkta yanar. Evet, bu doğru olduğu için soruya göre yanlış. Yanlışı soruyor bize. 1 ve 2 diyeceğiz cevap olarak arkadaşlar. Evet, şekildeki elektrik devresinde K, L, M, N, P lambaları özdeştir. Lambaların parlaklığı için ne söylenebilir demiş arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle bir şey yapalım. K lambasına dikkat edin. K lambası üretici nasıl seri bağlı dikkat ederseniz. Bunu şöyle de çizebiliriz. Şöyle çizebiliriz bakın. Şimdi şurada bir şöyle çizelim bakın. Şurada ne var? L var. Şöyle yaptık. Ardından burada ne var? Bir tane K var. K üretici ve L'ye paralel bağlı şurada görüyorsunuz. Buna ne dedik biz? K dedik. Bir üstte ise şu kolun tamamı şuraya paralel bağlı. Ancak burada M var. Ve şurada N ile P de şu N olsun, şu P olsun. Bunlar da birbirine nasıl bağlı arkadaşlar? Paralel bağlı. Evet, devremiz bu, devremiz kısaca bu aslında. Şimdi buna göre bakıyorum. L lambası en parlak yanar diyor. Evet, toplam akım buradan çıkıyor. Buralarda dağılıyor, dağılıyor. Gelirken toplam şekliyle L'nin üzerinden geçecek. O zaman L ne yapar? En parlak yanar. K M'den daha parlak yanar demiş K M'den. Şimdi şu noktanın gerilimiyle şu nokta ile şu noktanın gerilimi birbirine eşit. Şu noktadaki bu eşit dediğimiz gerilimin burada tamamı K'ya düşerken burada şununla şu M arasında ne yapılıyor? Paylaşılıyor. Şu koldaki gerilimle şu koldaki gerilim eşit. Burada bu gerilim tamamen K'ya düşerken burada dikkat ederseniz diğer lambalarla M bunu paylaşmak zorunda. O zaman K M'den daha parlak yanar, doğru. K ve P aynı parlaklıkta yanar demiş. K ve P. M'den parlak yanıyorsa zaten P M'den daha zayıf yanacak. O halde K ile P'nin aynı parlaklıkta olma şansı yok arkadaşlar. Bu yanlış. Cevap ne oldu o halde? 1 ve 2 oldu arkadaşlar. Evet, şekildeki devre şekil 1'deki devre şekil 2'deki duruma getirilirse M lambasının parlaklığı değişmez vesaire sormuş. Bakalım bir şimdi. Önce devreye bir bakalım. Dikkat edin. Şu nokta ile şu nokta Kısa devre yapılmış. O zaman bu lambaların ikisi de söner. Yani şurayı seri ve tek bir lamba haline dönüştürürsem ben bu tek bir lamba, seri olan bu tek bir lamba, yani K ile L'ye tek bir lambaymış gibi düşünürsem aynı uçların arasında o zaman K ile L ne yapmayacak? Yanmayacak. 3V ise bunun gerilimi direkt ne olacak? 3V olacak arkadaşlar. Şimdi şuraya baktığım zaman bakın şimdi şuna ben X dersem X dedim. Geldi buraya X. Buraya ben Y dersem Y dedik. Geldi buraya Y. Bakın X, Y arasında, X, Y arasında, X, Y arasında. 3 lambada nasıl olmuş birbirine? Paralel oldu arkadaşlar. Bu da ne oldu? Üretici paralel. Üreteç de çünkü 3, X ile Y arasında. O zaman bu da 3V, bu da 3V, bu da 3V. Şimdi bakalım. M'nin parlaklığı değişmez. Doğru. İlk başta da 3V'ydi. Burada da 3V. L lambasının parlaklığı azalır. Alakası yok. L zaten sönüktü. Sonra yanmaya başlıyor. K ve L yanar. Evet, ilk başta yanmıyordu. Sonradan yanıyor. Cevap ne olacak? 1 ve 3 olacak arkadaşlar. Şekildeki devrede K, L, M lambaları özdeştir. Bu devrede anahtarlar açıkken K ve M yanmaktadır diyor. Anahtarlar açıkken K ve M yanmaktadır. Yalnız S1 kapatılınca M daha parlak yanar demiş. Şimdi S1'i ben kapatırsam bu ikisini paralel yaptım. Buna seri oldu. 2R'ye alır, 2V alırken V'ye V derim. Çünkü bu ikisi paralel, buna seri olacak. O zaman M daha parlak yanar, doğru. Yalnız S2 kapatılırsa bu sefer ne oldu? Bu ikisi paralel oldu. Bu bunlara seri oldu. Bu sefer 2V bu alırken V'ye V bunları alacak. L ile M alacak. O zaman ne diyor? Yalnız S2 kapatılınca M'nin parlaklığı azalır diyor. Şimdi şöyle yapalım bakın isterseniz. Bu devreye ben ne yaptım? 2V'ye V dediğime göre 3V olsun burası. Anahtarlar açıkken, bu iki anahtar da açıkken bu devrede yok. Dolayısıyla bunun 1,5'unu bu alır. 1,5'unu bu alacaktır bu 3V'nin. S2'yi kapatırsam ne oldu? S2'yi kapatırsam ne oldu? S2 kapanınca bunlar paralel oldu. Dolayısıyla 3V'nin 2V'sini bu alırken V'ye V bu alacak. Dolayısıyla M'nin lambası M neydi? 1,5'tu. V'ye V alacak demiştik buna. O halde S2'yi kapatınca V bu, V bu ise 1,5 V'den V'ye düştü. Ne yapmış oldu o zaman? Azalmış oldu. S1 ve S2 beraber kapanınca hiçbir lamba ışık vermez. S1 ile S2'yi kapattığım anda dikkat ederseniz üretici ben aslında kısa devre yapmış oldum şuradan arkadaşlar. Dolayısıyla hiçbir lamba ışık vermez. Hiçbir lamba yanmaz. Bu da doğru oldu. Her üçü de doğrudur deriz arkadaşlar. Evet, özdeş lambalar ve iç dirençleri önemsiz üreteçlerle şekildeki elektrik devreleri kuruluyor. KLM lambaların parlaklıkları arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Burada birden fazla üreteç var arkadaşlar ve bu üreteçlerin ben seri mi paralel mi olduğunu çok fazla göremiyorsam şöyle bir yöntem izleyeceğim arkadaşlar. Herhangi bir noktaya sıfır potansiyelli nokta derim ben. Herhangi bir nokta. Örneğin şu noktaya sıfır potansiyelli nokta diyeyim. O zaman bu noktaların hepsi ne olacak? Sıfır potansiyelli nokta. Üreticinin eksisinden artısına geçiyorsam, üreteçler özdeşti V olduğunu düşünürsem şu noktaya ne derim o zaman? V kadar artırdım bakın. Şunları V'leri her yere dağıtalım.
V. M'nin uçları arasındaki gerilim ne oldu dikkat ederseniz? V oldu. Şimdi devam ediyorum. Burası V'ydi. Tekrar üreteçten geçtim. Eksisinden artısına geçtim. Burası ne oldu arkadaşlar? 2V oldu. Burası sıfırdı. Ama bu sefer artıdan eksiye geçtim. O zaman V kadar azaltacağım. Bu noktanın gerilimi eksi V oldu. Şu iki nokta arasındaki gerilim 3V oldu. Şu iki nokta arasındaki gerilim ise 2V oldu. Şimdi buna göre K lambası en parlak yandı. Sonra L lambası yandı. En zayıf yanan lamba kim oldu arkadaşlar? M lambası oldu. Özdeş lambalar ve iç dirençleri önemsiz üreteçlerle şekildeki devreler kuruluyor. Hangileri ışık vermez diyor. K, L, M, N lambalarından hangileri ışık vermez diyor. Yine bir yere sıfır potansiyeli nokta diyerek başlayalım. Şurası örneğin sıfır potansiyeli noktamız olsun bizim. Sıfır dedim. Buradan üreticinin eksinden artısına geçtim. Burası V olacak o zaman. Burası V olacak o zaman. Burası da ne oldu? V oldu. Tekrar V'de şu noktaya 0 yaptım. Çünkü üreticinin artısından eksisine geçtim. O zaman K lambası burada ne yapmadı arkadaşlar? Işık vermemiş oldu. Şimdi buraya bakalım. Burası da V'ydi. Şurası neydi? Sıfırdı. Buradan sıfırdan ters geçti. Dikkat ederseniz. Arttan eksi. O zaman eksi V oldu. L lambası yanacak. Çünkü uçları arası 2V oldu. Ama burada K lambası yanmayacak arkadaşlar. Bunu ne yaptık? Belirledik. Şimdi üreteçler özdeş. O zaman şurası, dikkat edin, bu üreteçler birbirini sıfırlar. Dolayısıyla şurası düz bir tel gibi olur. O zaman burası düz bir tel gibi olursa M lambası kısa devre olmuş oldu arkadaşlar. M lambası yanmaz. M lambası çünkü niye yanmayacak? Burası kısa devre olacak. Ama N lambası ne yapar burada arkadaşlar? Yanar. Nasıl bir ne olacak? Nasıl yanacak ya da diyecek olursak burası ne oldu zaten? Şurası kısa devre oldu. Şuradan devremiz ne yapacak bu? Tamamlayacak. Kim yanmadı o zaman? K ile M lambaları ne yapmadı arkadaşlar? Yanmamış oldu. Evet, iç dirençler önemsiz özdeş üreteçler ve özdeş KLMN lambaları ile şekildeki devreler kuruluyor. KLM'ler lambalarından hangileri ışık vermez diyor. Şimdi teker teker bakalım. Bakın şurada ters bağlı üreteçler var, görüyorsunuz. Bu ters bağlı üreteç şu üretece, şurası ne oldu, şu kol? Düz bir kol oldu artık. Üretici, hatta bakın aynı harf olacak burası da. Lambaya da üretici de ne yaptı burası? Kısa devre yaptı. Burası ne yapmayacak o halde? Yanmayacak arkadaşlar. Şimdi buna bakalım. Burada ne var? Örneğin göremedik diyelim. Şuralara sıfır potansiyeli nokta derim ben. Şuralara. Sıfır dersem şuraya ne geldi o halde? V geldi. Bu da ne olacak o zaman? V olacak arkadaşlar. Sıfırda şuraya ne diyeceğim? V diyeceğim. Bakın sıfırdı bu nokta. Şuraya sıfır potansiyeli nokta demiştim. Atladım, buraya ne geldi? V geldi.
Peki buralar V idi. Şu da V oldu. O zaman M lambası V'lerin arasında kaldı ve söndü arkadaşlar. Benzer şekilde buna bakalım. Şuralara yine sıfır potansiyeli noktalar dedim. Sıfırdan atladık, burası ne oldu? V oldu. Sıfırdan atladık, burası V oldu. Burası da o zaman V olacak. Şu da sıfırdan atladık. Şurası gene V olacak. O zaman N lambası da V'lerin arasında kaldı. Bu da söndü. Hangileri ışık vermez diyor. Evet, bu vermedi, bu vermedi, bu vermedi. Kim ışık vermedi o halde? K, M ve N lambaları ışık vermedi. İç dirençleri önemsiz iki üreteç ve özdeş KLM lambaları ile şekildeki devre kurulmuştur. KLM lambalarının parlaklıkları arasındaki ilişki. Yine aynı şey. Örneğin bir noktaya 0 diye başladık. 0, 0. Buradan atladım. E'ye kadar atlayacağız. Şurası o zaman ne olacak? E olacak. E'den 2E daha atladık. Şurası ne oldu? 3E oldu. O zaman burası ne oldu? 3E oldu. Burası da ne oldu? 3E oldu. M'nin uçları arası 3E. L'nin uçları arası E. K'nın uçları arası 2E. O zaman M büyüktür K büyüktür L diye biz bunu ne yaparız arkadaşlar? Sıralarız. Özdeş lambalar ve iç dirençleri önemsiz özdeş üreteçlerle şekildeki devre kuruluyor. KLM lambaların parlaklıkları arasındaki ilişki. Yine bir yere sıfır potansiyeli nokta olarak başlayalım. Şuralara ne diyelim biz burada? 0, 0, 0 diyelim. O zaman burası da 0 oldu. O zaman burası da ne olacak arkadaşlar? 0. Sıfırdan şöyle atladım. Burası ne oldu? Eksi V oldu dikkat ederseniz. Sıfırdan şöyle atladım. Burası ne oldu? Artı V oldu. L'nin uçları arası eksi V ile artı V arası bu 2V derim arkadaşlar. Şuna ne derim? 0 ile eksi V arası V'dir fark. Şuraya da V diyecek olursam buna da ne diyeceğim? V diyeceğim. O halde L en parlak, K ile M bunlara eşittir deriz arkadaşlar. İç direnci önemsenmeyen özdeş üreteç ve özdeş lambalarla şekildeki devreler kurulmuştur. Buna göre X, Y, Z lambaların ışık verme süreleri TX, TY, TZ arasındaki ilişki. Şimdi ışık verme süreleri üreteçten geçen akımla doğru orantılıdır arkadaşlar. Işık verme süreleri üreteçten geçen akımla doğru orantılıdır. Şimdi üreteçler, dirençler birbirine eşit. O halde buradaki V bölü R derim. Her birine R dersem lambaların direncinin. Dolayısıyla bu şuradan geçen akımı yazmış oldum ben. Yani X'in uçları arasında gerilim V, V bölü R dedim, dirence böldüm, akımı yazdım. O halde buradan V bölü R'lik akım geçti arkadaşlar. Şuna bakıyorum şimdi. Burası 2R oldu direncimiz, dikkat ederseniz. Seri bağlı V bölü 2R'lik akım geçti. Buradaki üreteçten arkadaşlar. Şuna bakıyorum. Şunlar nasıl bağlı? Paralel bağlı. Ben buraya V derim. Herhangi birini alırım. Daha doğrusu paralel bağlı eşitse birbirine bir tanesidir devreye verilecek olan. Bunların biri kadardır devreye verilecek olan gerilim. V bölü 2R derim bu devrede dolanan akıma. Çünkü dirençler birbirine nasıl bağlı? Paralel bağlı. V bölü 2R. Bu V bölü 2R'nin yarısı bundan gelir.
Diğer yarısı ise bundan gelir arkadaşlar. Şimdi bu üreteçten V bölü R geçiyor. Bu üreteçten V bölü 2R geçiyor. Bu üreteçlerden ise V bölü 4R geçiyor. Bu şu anlama geliyor. Buradaki lamba yani Z lambası en uzun süre yanar. Çünkü en küçük akım geçiyor. Piller en uzun süre dayanır. Büyüktür. Y lambası. En çabuk da buradaki pil bitecektir arkadaşlar. Çünkü V bölü R'lik akım çekiyor hep birim zamanda bundan üreteçten. Dolayısıyla büyüktür Tx diyeceğiz. Evet, bir dersimiz daha sona erdi arkadaşlar. Sonraki derslerde görüşmek üzere.